Y D. Esmanla aksiyon, full antifull Bugün bizdir, geceler şampiyon. Canım yansın, seneler takmuyom. Woah, Esmanla aksiyon, full antifull tansiyon. Bugün bizdir, geceler şampiyon. Canım yansın, seneler takmuyom. Woah, gözün aydın, musta. Selamun aleyküm hadi Survivor Trajik hikayeler saydır Finali güzel olur gülüm kaydır Bebeğim geceleri yandır Tutuluyorsam inan bir sebebi vardır Benim için bugün godamanı bu boşver Düşsün yale hadi kanka ne caydır Eğleniyoruz arkadaşlar Bu gacılar harbiden de taşlar Bir gecede üç aylık maaşlar Bugün Antalya'dan günlük aşklar Karamelim haydi parti başlar Şelim ben bugün savaşmam Yapıyoruz bu ara farklı maçlar Ama kriminal olaya tek bulaşmam Eş zamanlı aksiyon Fularda full tansiyon Bugün biz değil geceler şampiyon Canım yansın seneler takmıyom wow. Oh. Eş zamanlı aksiyon Fularda full tansiyon Bugün biz değil geceler şampiyon Canım yansın seneler takmıyom wow. Oh. Cehenneme hoş geldin Bugün de her şeyi boş verdim Vitamini aldım ateşlendim Yine yükseldim agama seslendim Salla bugün de şekil yeslendim Bir gençlik gitti bak hız denemekten narınma gecesi temizlendim Wow bebeğim yapıştır içek Gel hadi odaya geçek 600 hatta yetişti bu çiçek Babalar on yine kafalar fişek Wow önümü görmüyorum Yine mi gülmüyor bize bu felek yeah, bir tek de dönüyorum Böylesi çevirme görmedi göbek Eş zamanlı aksiyon Full artı full dansıyorum. Bugün biz değil geceler şampiyon Canım yansın seneler takmıyorum aksiyon Full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon Canım yansın seneler takmıyom